Güldürün size elli.
Kazanırız ki. Ben direkt güldürürdüm.
Bu amcayı güldürün size elli T L.
Tamam. Nasılsınız abi?
Çok iyiyim, siz nasılsınız?
Hayat nasıl gidiyor? Ee... Bir dakika, aklıma soru gelmedi şu an. Abi bir koala, bir koala, bir koalaya demiş ki sen kaç ben koalayım.
Ben ben kovalayamam sizi. Benim yaşım müsait değil sizi kovalamak için.
Abi geçen kar yağdı ya, aldım karı elime, eve attım, eve kar atmış oldum. Abi niye gülmüyorsun ya?
Güldürebilirsen güldür.
otuz artı bir.
otuz beş eder.
Bu dayımızı güldür size elli T L vereceğiz.
Abi hayattan soğumuş. Bunu güldürmek <laughs> imkansız gibi.
Güldürebileceğimi pek sanmıyorum. Yo yo.
Hakaret etmeyin arkadaşlar. Alo. Ne yapıyorsunuz oğlum? Sakin amına koyayım. Allah Allah.
Hiç yapamam. Bence abi beni döver.
Seni dövemem ben. Niye döveyim? Sen benim kızım yerindesin. Ben seni niye döveyim ki?
Bu abiyi güldürebilirsen sana bizden elli T L.
Bu abiyi güldürmek zor bir abi.
Dene. Dokunmadan.
Dokunmadan mı?
<laughs> Tipik Türk hareketini çaktı.
Abi sana bir fıkra yapayım mı?
Yap bakalım, ne fıkra yapacaksın bana?
Adamın biri ön, adamın biri gülmüş, karısı kilot. Abi gül, ben sana para vereceğim. Allah için gül. <laughs> Gül, ben sana para vereceğim. Söz. Vallahi vereceğim. Gel sana sigara alacağım. Hangi marka içiyorsun abi?
İçmiyorum ben sigara ki.
Sen ne içiyorsan onu alacağım.
İçmiyorum ben sigara.
Sana rüşvet teklif ediyorum.
Etme lan, o rüşveti kendine teklif et.
Ben sana rüşvet teklif ediyorum.
O rüşveti sen kendine teklif et.
Abi gül, sana
Kilot ne alakaydı?
rüşvet teklif ediyorum.
Gülmüyorum.
Para vereceğim. Abi sizden para istemem. Ben malım gülsün, ben malım para vereceğim. Abi gül. Bir abi sırıt. Aha güldü. Abi güldü. Güldü abi.
Gözünün içine bak. Korkuttu beni ya. Korku da bana.
Merhabalar.
Abi çok ciddi duruyorsun.
Niye güleceğim ki?
Bence ülke ekonomisi çok güzel.
Gül, gül beş lira.
Çocuk efsane hamle yapmadı mı amına koyayım? <laughs> Bu iyiydi. Bu iyiydi.
Gül, gül beş lira.
Cebinde kalsın.
Tamam.
Niye gülmüyorsun?
Gülmeyecek de ondan.
Yüzünden belli abi, çok ağır şeyler yaşamış. Bence gülmez.
Arkadaşına yap o şakaları, bana yapma.
Niye sana yapmıyormuşum?
Yapamazsın da ondan çünkü gücün yetmez.
Hayır, bakışalım biraz, belki olur. Mimiklerini görürsen. Bakışalım, belki olur. Abi gül biraz. Olmuyor.
Ya abi ama şimdi niye gülmüyorsun ya? Gülmek...
Olur mu?
Gülmek sana yakışır amca, bana yakışmaz.
Yakışır yakışır. Gıdıklanıyor musun abi?
Gıdıklanmıyorum.
Fiziksel temas yasak.
Fiziksel temas yasak.
Çok iyiyim.
Bat orada bir şey var.
Ne var? Balık var orada.
Evet.
Nasılsın amca?
Kulağına bir şey diyeceğim.
Nasılsın amca?
Kulağına bir şey diyeceğim ama olur mu? Niye olmaz? Abi ders sana bir tula. İstet, estetik yaptım abim.
yirmi beş yirmi beş bölüşeceğiz, kabul. Gül. yirmi beş yirmi beş.
Dayı kaç yaşındasın?
elli dokuz. Siz kaç yaşındasınız oğlum? Siz kaç yaşındasınız?
on.
Olabilir.
Benzin beş lira oldu.
Adama sen diyorlar, amca küçücük on yaşındaki çocuğa siz diyor.
Biliyor musun?
Benzin bir lira. Almayanı bir de dövüyorlar. Benzin bir lira litresi.
Gülmedi abi.
Gülmez gülmez.
Niye gülmüyorsun?
E suyundan.
Ne yapsak gülmüyor ya.
Bu dayıyı güldürebilirsen elli T L kazanırsın.
Dayı. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Gül sen gül.
Ne için gülecek bir şey?
elli verecek, yirmi beş yirmi beş.
Ha, oğlum herkesin aklı cindikte ya.
Nasıl? Paranı da cebine koy. Paran yoksa gel ben sana elli lira vereyim.
Tikin yok mu dayı?
Tik, o, sende var mı tik oğlum? Bende de hiç yok.
Ee, dayı otuz bir. otuz bir. Ee, dayı otuz bir. otuz bir komik değil mi şimdi?
otuz bir komik mi? Otu, otuz üç komik mi peki?
Değil abi.
otuz sekiz komik mi peki?
Gülmedim şimdi. elli T L alamıyor muyum? Daha gülürsen yirmi beş senin. Sen gül, söz otuzu sana, haydi otuz.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor hayat.
Memnun musunuz her İyi, çok şükür.
Çok memnunum.
Yani bir ta- derdiniz tasanız yok yani.
Yok, benim benim derdim tasam yok. Allah'a şükür her şeyim yerinde.
Çok şükür.
He, ihtiyacım bir şey de yok.
Diyecek bir şey yok o zaman. <laughs> Yok, gülmez.
Dayı bak şimdi sana bir sorum var. En değerli meşe hangisidir dayı? En değerli meşe.
Meşe.
Aynen.
Odun mu?
İzzet Altın Meşe.
Yok, İzzet İzzet İzzet, İzzet e, şey
<laughs> Abim de error verdi ama.
Meşe. E, gümüş meşe.
Küçük su birikintisine ne denir dayı? Küçük su birikintisine ne denir?
Ne bileyim ben ne denir?
Sucuk.
Şimdi boş ver, öyle şeylere girmeyelim.
Dayı bak, bir inek bir ineğe demiş gel beraber inek.
Ya sen ineksin salak da ondan inek. He.
Abi.
Oğlum dayı agresif ha.
İnek lafını konuşma.
Bir ot bir ota demiş ki biz otuz.
Zaten sen otsun oğlum ondan.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konu...
Biraz daha zorlasalar